Uçaklara binecek herkesten istirhamım, seyahat boyunca kimse kimseyle konuşmasın, ses çıkarmasın. Mümkünse beslenecek bir şey de alıp maskeyi ağızdan indirip kaldıracak bir işler yapmasınlar. Şimdi kontakt lens açısından değil ama onu yaptığı zaman ellerinin infekte olması, sağa sola değerek eline virüs bulaşmasının onu da gözüne götürmesi, gözde bir bulaş yolu, o transferi sağladığı açısından risk oluşturur. Boğaz'da hastalık durumuna göre değişiyor. E, ortalama e, hasta olan ve yoğun bakımda yatan hastalarda e, dört haftaya kadar da kaldığı söz konusu. Ancak biz bunu ortalama on dört gün olarak kabul ediyoruz. on dört güne kadar bu virüs boğazında var ve bulaştırıyor.